I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba. Bugün Minecraft Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen videoda bir 3. dakikaya kadar donma olmuş. Bu yani kullandığım uygulamanın sorunu. Birazcık donma olmuş. Hala da donuyor. OBS kullananlar biliyorsa bu donma nasıl gideriliyor? Yani ve bayağı donuyor ilklerde. Baksanıza yediğim ekmek bile gözükmüyor ya. Şimdi biraz daha iyi oldu. Bir de tüm evlere bakmamışız. Şimdi onlara da bakalım. Öleceğiz sandım. Bu bölümde bir elmas falan bulabilirsek veya şuralarda bir yerlerde şey vardı. Yağmacı kulesi. Onları falan bir lootlarız. Bu eve bakmamışız bir de, baksana. Oh. Geçen bölüm böyle bir tane temel atmıştık. Köy bulmuştuk. Şimdi şu yağmacıların yanına gidelim ya, ne olacak? Neredeydi o yağmacıların kulesi ya? Hah, orada. Bu arada tekrar söyleyeyim. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazarsanız güzel olur. Bir de Emel Ünal mı Parlatan mı ne bir tane arkadaşımız vardı. O geçenki videomuzda çok güzel yorumlar yapmış. Ona da teşekkür ederim. Geçenki video biraz uzun olmuş. Bu sefer biraz daha kısa yapacağım ona göre.
İnşallah ölmeyiz ya. Geçen de düşmüşüm buraya. İnşallah bir daha düşmeyiz buraya. Şurada golem oluyor. Bir tık değişik. Şurada bir canımız olsun. Az daha ölüyorduk. Bir şeyimiz kırılmaz. Keşke bu kadar hızlı bitmeseydi ya. Kötü oldu. Çok kısa oldu ya. Baksanıza. Acaba şu sandıkta ne vardı da biz bu kadar geldik.